Söylediği restoran ama.
Hı hı.
Bu herif seni niye kullanıyor ki?
Ne demek şimdi bu?
Hayır yani memlekette toy avukat kıtlığı var da benim mi haberim yok? Seni kullanmasına gerek yok ki. Önüne ne açsa yiyorsun zaten.
Bravo ya Kuzgun. Kabalaşmada ışık hızındasın, yetişemiyorum.
Gerçeğe hediye paketi yapmam.
Sana kim böyle bir misyon yüklüyor acaba?
Ya bak bana böyle bilmiş ayakları yapma ha. Git o anlat, ben yemem. Ne oldu, ne bakıyorsun? Söyle.
Böyle olmayacak. Sakin bir yerde dur.
Böyle kafana göre inemezsin bu arabadan. Beni yanında istemiyorsan git babanla konuş. Ben de çok meraklıyım sanki.
Sakin bir yerde durur musun lütfen?
Hah söyle.
Sen niye benimle böyle harturt konuşuyorsun ya? Büyükada'daki akşam yüzünden mi? Unut o akşamı. Bitti gitti. Ne gülüyorsun?
Hiç. Tornistan iyidir. Onu diyorum.
Sadece normalleşelim istiyorum Kuzgun. Senden başka hiçbir beklentim yok. Ben sana aşığım, sen bana değilsin. Bitti gitti, konu kapandı o kadar. Merak etme. Hayatta en iyi yapabildiğim şey hislerimin üstesinden gelmektir.
Ha, iyi tamam. Gidelim mi?
Lütfen.
Olur.
Şeref Bey o gün buraya hiç gelmedi yani.
Hayır Dila Hanım, hiç gelmedi.
Peki o güne ait kamera kayıtlarınızı görebilir miyim?
Maalesef o hafta kamera sistemleri bakımdaymış. Hiç kayıt yok.
Enteresan. Peki o zaman. Yardımınız için teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler. Saat 5'te Beykoz iskelesinde. Aradığınız görüntüler bende.
Hayırdır?
Önemli bir şey değil.
İyi. Ben bir tuvalete gidip geleceğim. Kral ne haber? Sen içeride hanımefendiye ne verdin lan?
Not abi. Vallahi kötü bir niyetim yoktu.
Senin niyetin lan? Ne notu?
Kuzgun. Ne yapıyorsun?
Ne yapalım? Sohbet, muhabbet.
Sakın bir yere kaybolma. Dışarıdaki gri arabanın yanında beni bekle.
Senin derdin ne?
Bir şey yok, yolunu açıyorum. Kestirmeden. Öyle notla kitapla uğraşma diye. Ne verecekti o sana?
Sana ne? Seni ilgilendiren bir şey olsa bilirdin.
Ben baban ne istiyorsa onu yapıyorum. O heriften ne alacaksan söyle bana, ben alırım. Sen uğraşma.
İstemiyorum.
Madem istemiyorsun.
Seni yanımda istemiyorum Kuzgun.
İyi. Paşa gönlüm bilir.
Bugün yeni bir şey öğrendim. Babamın öldürüldüğü gün. Beykoz'da bizim restoranda bir randevusu varmış.
Görüntüler sende mi? Alayım.
10.000 lira ver, senin olsun.
Oo. Ama benim sana daha muazzam bir teklifim var. Sen o görüntüleri bana ver. Ben de iki cinayet davasına ilişkin delilleri kararttığını savcılığa bildirmeyeyim. Hı? Sen seç. Para mı özgürlük mü? Aklın yolu bir. Şeref Dağıstanlı o gün restorana geldi mi?
O güne dair her şey elinde.